Bu ne dönüyorum etrafımda?
Enemies ahead!
Gelenler var. Gelenler var. Takım
Ya sikeyim kuracağınız odanın amına.
Karşımız var mı burası?
Watch out!
Var, atlayan var oraya.
Karşımız var.
Buraya bas kursana sola hızlıca.
Watch out!
Gel.
Hızlıca buraya bas kurun. İçeride fightlıyorlar.
Oranın açısını alıyorum solda.
Duvar sonu. Ben çok kötü kalacağım.
Sakin oyna bir tık. Bir tık sakin oynayın.
Ege yakın.
Orayı hızlı oynamamız lazımdı. Geri çık.
Önünde varsa oyna.
Geri çık, geri çık. Alamayız o fight'ı.
Geri çık.
Açı ne yapıyorsunuz gözünüzü seveyim.
Ege'nin pingi var.
Nak bir. Sol. Açacağım oyunu, sakin ol.
Biden bir. Biden bir daha.
Tamam, benim bu solum var.
Bak finish.
Çok iyisin. Oynuyor hatta bu sol.
Ege'yi alacağım ben.
Watch out!
Buranın üstü.
Kit versene ya. Kit versene.
Versene be. Verir misin demek. Öküz gel böyle. Böyle gel.
Burası geliyor.
Orada adam
Burası geliyor, bana geliyor. Bakabilecek misiniz?
Deneyeceğim dur.
var mı?
Naklayacağım herhalde. Arkaya çıktı.
Sargıdayım.
Ne diyebilirim, bana gelme. Birisi bunun içinde.
Watch out!
Diğeri solda.
Watch out!
Abi sargıdayım.
Şuraya oynayabilir birisi. Soluma oynayabilir. Ne diyeceğim, geri çıkıyorum. İçinde iki kişi var.
Watch out!
Dışarıda da var. Balkonda da var.
3 orası toplam. Çok iyisin.
Nak.
Helal olsun.
Solda başka kimse var mı?
Bu da bitti.
Çok iyisin. Orası 3'tü.
Nice.
Bir daha var.
Benim bura var. Bu tepe var ya, bu tepe var. Bu tepeyi
Watch out!
Burada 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 burada.
gösterme.
Burada burada oyna oyna oyna
Anne
Watch out!
burada.
baksana turnuvadayım.
Tam bu benim buradaki tepeyi gösterme.
Watch out!
Ege burada oyna. Şuradan baydı abi.
Watch out!
Başka takım.
Mole attım ona bakmasın diye.
Safe'im ben.
Bunu agresif yapacağım. Çok iyisin. Benim bu tepe devam ediyor hala.
Dönsenize bana. Bir kişi. Nak oldu.
Çok vurdum çocuğu.
Benim bu tepe size mi oynadı?
En üstte. Evet.
Agresif yapıyorum buna. Nerede? Info ver.
En üstte. Şunun üstüne.
Bitti.
Mesela.
Nakım ben.
Biliyoruz. Sakin ol. İlk naklanışın.
Sen niye bana bağırıyorsun? Bana niye bağırıyorsun?
Yolda araç var mı? Gerçi sen geridesin. Markım dolu. Nak alıp girebiliriz oraya. Hatta direkt girebiliriz. Bize bakıyorlar ki amına koyayım şuradan.
Watch out!
Safe'im. De gelemezsin bana. Oraya bakmanız lazım. Sola geçsene Ege.
Watch out!
Sol duvara geç. Nasıl rahatlarım?
Rahatta kal. Hallediyorum.
Burada çocuk.
Watch out!
Dönüştürücüsü bozulmuş ya.
Kaya arkası mı o?
Nako. Yakın gireceğim.
Çok iyisin.
Tepem oynuyor, aşağı oynuyor tepem. Tepem aşağı oynuyor. Yakın giriyorum.
Ben de yakınlaşıyorum. Neresi?
Gelsenize buraya direkt hızlıca.
Çektim kilimi. Bir abi uzaktan vuruyor.
Bir nak daha. Tepe bir de burası kaldı.
Yakın dolanıyor tepe.
Adam.
Hayır, bir daha var burada, bir daha var. Kulübenin şeyinde, kapağında, gel gel gel.
Var mı? Geliyor. Arkaya gidiyor.
Kulübenin burada.
Mark the location.
Tamam ben bir
İçeri girdi. Mole attı. Bunu vurmamız lazım. Geri çıkacağım bir. Fight soğuttum. Tepe bir, bir de içerisi bir. Tepeyi vurman lazım o MK. Direkt sol altın.
Emin altında, Emin altında.
Tamam, içerisi bir kaldı. Smoke bitsin gireriz. Smoke bitsin gireriz. Nak finishleme.
Aşağıda vurdum. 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 Lan ne yapıyorsunuz? Vurdum lan vurdum.
Biliyoruz.
Uzak atıyor Emine.
Siz mi sıktınız sağdan?
Şurada var şurada.
Watch out!
Ha.
Ben sıktım ben.
Tamam, ev var bak. Şuradaki yerden sıkıyor çocuk.
Watch out!
Ne?
O ne? O ne? Nereye vurdun?
Watch out!
Tepe.
O ne lan?
Bizim yerimiz fena değil ya. Yerinizden sıkın etrafa. Bir yere oynamaya gerek yok. Kill var, win alalım. Tamam, taşlandıralım.
Arka kaya iki kişi.
Watch out!
Arkaya çıkıyorum.
Tamam. Çıktım ben de.
Nakım. Ya şaka mısın ya?
Sen kaldırsana.
Samet abi beni alırsın.
Ben bakacağım buradan.
Cover'ım.
Abi koşabilirler. Döndüm.
Yok koşmaz. Kıyıda.
Koşarlarsa ben vururum.
Cover'ım ben ya. Beni çok rahat alırsın.
Tamam.
Uzak kayalar mı, yakın kayalar mı? Eğimli kayalar değil mi şurası?
Abi yakın kayalar ya.
Watch out!
Burası.
Şeyler işte ilk giriş kısmı.
Tamam.
Aynen sudan ilk çıkıyor ya orası. Abi kitim var mı?
Hiç mi yok?
Bir tane var.
İkiniz buraya odaklanın sadece, tamam mı? Bak salacağım, kaldır. Salacağım. Sadece buraya odaklanın siz bunları. Şu sağdan yol tarafından gelirler söyleyeyim, ben vururum.
Watch out!
Emin ben sola açacağım.
Şuradan sıkıyorlar.
Watch out!
Nako. Bakmıyorum oraya daha fazla.
Çok iyisin.
Sizin buranıza girmeye çalışırlar.
Sadece sağ ve sola açayım ben. Aa koşuyor.
Turuncuma girmeye çalışırlar.
Nerede?
Baygın bir.
Çok iyisin oğlum, bravo.
Marked a location.
Süpersin.
Çok iyisin. Bir tık yakın oynayacağım.
Çeksene.
Bir kaldı ikilerse. Zor. Tamam, bunlardan bir kaldı şimdi. O biri de şu ormandan açmayı deneyebilir belki. Sağ
Sağa koştu bir tanesi öldü.
gelmiş burada burada burada. Burada çocuk, burada, bu evde.
Watch out!
Oynayacak o ev. Koşacak onlar.
Tepe kaya da var.
Duvara alan belki. Dur bakayım. Duvara alan, şurası alan. Duvarda kalacak o. Soldan vurabilirsin. Şuradan vurabilirsin duvarı. Tam markımdan, turuncudan.
Turuncudan mı abi?
Turuncudan bu duvar vurulur. Aynen
Abi.
Ege öne yükseliyorum.
be oğlum.
Öne yükseliyorum. Ege'nin o tarafı. Nerede? Var.
Tamam baygın.
İkiler. İşaretim iki lan, burası iki. Tam burası iki, nakım var burada. İşaretimde nakım var.
Tamam.
Nakım, ben safe'im.
Tamam abi onlar koşacak.
Al şeyi, al şeyi.
Sen al sen al, ben bakıyorum ben bakıyorum, yolun karşısı koşacak.
Ekstrayı al. Ben alıyorum, koşuyorum.
Smoke isteyen var mı? Dur bir dakika.
Watch out!
Neyse birisi var. Benim de canım çok az.
Watch out!
Şuraya pik kalsana. Şuraya markıma pik kal. Markıma pik kal soldan.
Kaldım az önce.
Tepeye göstermeden.
Alan gelecek şimdi, onlar çıkacak.
Tepeye araya smoke attım ben.
Çıkıyor, çıkacaklar, çıkacaklar.
Öldü o.
Çok iyisin, bitti orası.
Çok iyi.
Tepemiz bir. Tepemiz minimum bir. Buggy geldi, iki olabilir. Burası var.
Ya alt kayayı açayım mı?
Bu markım oynaması lazım markımın. Koşmaları lazım evin. Bak bu ev çıkacak.
Watch out!
Evi görüyor.
Ben
Sağdan tepeye yükselebilirsiniz he. Belki şuradan.
Watch out!
Sağdan iki kişi tepe...
Koşuyor. Aa yakın varmış.
Yok.
Şuna.
Watch out!
Şu kaya varmış. Samuel abi tek sumo alırsın beni, kayadayım.
sumom yok.
Tepe.
O kili ben aldım.
O zaman aa dışarıda smokladı.
Smoke atıyorum.
Nerede lan?
Smoke attım.
Tamam cover'ım ben.
Bekle atma.
Sol bir, sağ 2.
Kaya koşacak bak sol kaya.
Bunlar da var.
Safe'im.
Safe'iz.
Bakın bu ev yaşıyor. Turuncu Mart'taki ev yaşıyor şurada bir yerde. Tepemiz 2. Biz 3, 5, 6. Sol smoke 2 olabilir veya tepemiz 3 olabilir. Solumuz 1.
Abi siz orada birlikte oynansanıza. Ben dışarıdan
Hayır hayır, bir yer açma şu an.
oynuyorum.
Şu an bir yer açma, bekle, evdeyiz zaten biz.
Abi içeride kaskım yok.
Bizim sağdan tepeye oynamamız lazım. Bak en son.
Emin lootlara bak, orada loot var.
Abi o safe dışı. Şu kaya.
Watch out!
Gördüm.
Burada.
Marked a location.
Bunlar koşacak.
Tepemiz alan dışı değil mi?
Hı hı.
Koşacak, tamam, vururuz onları. Sol kayaya birisi cross'ta kalsın.
Vurdum vurdum.
Ne o ne?
Tamam, üstüm kaldı.
Ya kaskım yok, tek yedim. Abi içerideyim. Cover'ım.
Ben yılandayım, yılandayım.
Tamam.
Bitti.
Win.
Öldü.
Aha. Ez oğlum. Ez oğlum. Ez oğlum.
SS al. Killere bak killere.
Ez oğlum. Sola 7 kill.
Elinize sağlık beyler.
Ha hay. Ne diyorsun ya?
0 kill'le başlayıp ben de 3 kill falan 4 almışım, güzel.